Ben söyleyeceğimi söyledim. Hepsi bu kadar.
Allah ben sana ne yaptım bu belalarla sunuyorsun beni.
Ne oldu kızım? Sevgi Hanım ne dedi?
Babacığım, Şükran annem çok hassas bu aralar. Ben zaten şüpheleniyordum da... Şimdi bir de annem de aynı şeyi söyleyince...
Hı hı, farkındayım. Kaç kere sordum. Neyin var dedim ama bir türlü söylemedi.
Ya böyle durup dururken üşüdüm diyor. Sonra birden ay çok sıcak oldu diyor. Ya böyle aniden ağlamaya başlıyor falan ya. Bence menopoza giriyor. Ondan yani. Ben bir doktora götüreyim diyorum ama... Yani sizin de daha hassas davranmanız lazım. Öyle üstüne gitmeyin kadıncağız.
Peki ne yapayım kızım?
Ne bileyim daha anlayışlı olun. Daha yakın davranın. Annem hediye alsın dedi mesela.
Tamam, olur alırım kızım. Ne demek?
Hı, o zaman ben Metin'e söyleyeyim de yarın sizi dışarı çıkarsın.
Tamam kızım, ne gerekiyorsa hemen.
Ada, uyuyacak mısın daha?
Ya rahat bırak beni.
Alo. Uyudun mu?
Yok, yağmur seyrediyorum.
Acayip yağıyor değil mi ya?
Çok fena. Sen ne yapıyorsun?
Hiç. Öyle duruyorum yani. Bir sesini duyayım dedim. İşte özledim seni.
Ne yaptım ben yokken?
Hiç. Yani ha bir ikiz amcası olacağımı öğrendim o kadar.
Aa, şaka yapıyorsun. Bu süper bir haber. Gönül Hoca'yı arayıp tebrik edeyim hemen.
Tamam. Sen beni özlemedin mi ya?
Yağmur da fena bastırdı değil mi?
Ya bir soru sordum.
Pardon, neydi soru?
Sen beni özlemedin mi?
Özlemez olur muyum? Efe!
Aslı? Alo? Abi! Abi!
Ne oluyor be oğlum? Yataktan fırladım senin yüzünden.
Abi! Ben konağa gidiyorum, bir şey oldu.
Ne?
Bilmiyorum abi, bir şey oldu. Sen bir Atakan'ı arasana ya. O konağa yakın, hemen gitsin.
Dur ben de geleyim o zaman.
Yok, sen kal abi. Bir şey olursa ben seni ararım, tamam mı? Hadi.
Tamam, telefon nerede ya?
Tamam tamam güzelim benim, tamam geçti. Bu ne ya? Bu nereden çıktı ya?
Zelzele oldu galiba.
Yok Haşmet amca, eğer deprem olsaydı herkes çıkardı.
Siz durun bir dakika. Ben gidip geliyorum.
Tamam abi.
Haşmet amca ne oldu? Herkes iyi mi?
İyi iyi. Ben gidip geliyorum.
Tamam.
Atakan sen nereden çıktın? Kimden haber aldın?
Efe aradı. Ya sana ulaşamamış. Hemen ara istersen. Meraktan öldü çocuk. Ne oldu?
Ya bir sarsıntı oldu, bilmiyoruz. Deprem değil değil mi?
Yo, ben bir şey hissetmedim.
E ne peki?
Allah kahretsin sizi mi? Biliyordum zaten böyle olacağını.
Ada, iyi misin?
İyiyim ben, sen uyu.
Nereye gidiyorsun? Ben de geliyorum. Ada hemen hastaneye gidiyoruz. Neyin var senin?
Saçmalama, sen yat. Hiçbir şeyim yok. Sakın peşimden falan da gelmeye kalkışma.
Ne oldu? İyi misiniz? Çok korktum ya.
Ya iyiyiz ya, acayip sarstı. Siz hissetmediniz mi?
Yo.
Bu arkadaki inşaat belası yüzünden.
Ne olmuş abi?
Temel açtıkları yerden duvar çatlamış.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Şimdilik yapacak bir şey yok. Gideceğiz, yatacağız, yarın tekrar bakacağız.
Ben hayatta cam suyu bu eve sokamam. Delirdiniz mi siz?
Ya kızım girmeyip de ne yapacağız? Başka çaremiz var mı?
Bana gidelim, ben de kalın bu gece. Atakan evden arıyorlar, baksana merak ettiler. Ha? Ne diyorsunuz? 5 dakikaya şurası.
Yok biz içeri girelim oğlum.
Anneanne anlatamıyorum galiba ya. Ben bu gece bu eve girmem.
Gönül ablalar bize gelsinler diyor.
Ha? Bu da olur.
Ya evimize gidelim Mine abla ne olur.
Ah benim güzelim işte. Bak çareyi buldu. Hadi fıstık gibi ev var orada hadi ya. Anneanne ya bir şey söyler misin?
Mine haklı, hadi gidiyoruz. Yarın sabah gelir duruma bakarız. Ben daha fazla ıslanmayayım. Hasta olacağız burada.
Evet evet, arabayla götürürüm ben sizi hadi.
Oğlum sana şu zahmet olur ya.
Ya ne zahmeti Ayşe Hanım teyze, görmüyor musunuz? Hadi.
Tamam siz gidin, ıslanacağız. Ben kapıyı kilitleyip geliyorum hadi.
Hadi hadi.
Neredeydin?
Deniz lütfen. Şu anda değil. Şimdi konuşmayalım. Yarın sabah konuşuruz, tamam mı? Lütfen.
Yok çocuklar böyle içime sinmiyor. Siz yukarı çıkın, ben burada uyurum. Hı?
Olur mu öyle şey Ayşe teyzeciğim? Biz yatarız burada, siz çıkın yukarı.
Peki hadi bakalım. İyi geceler size. Ya olacak iş mi? Şu halimize bakın ya.
Ayşe teyzeciğim üzülmeyin siz. Hepimiz iyiyiz sonuçta değil mi?
Orası da öyle ya güzel kızım. Hadi iyi geceler, iyi uykular.
Geceler.
Abla ben kötü bir şey yaptım. Dua ettim. Buradan çıkıp da evimize dönelim diye. Ondan olmamıştır değil mi?
Yok fıstığım. Üzülme sen, ondan olmamıştır.
Şimdi ne olacak abi?
Bilmiyorum Ayşe. Yarın olsun gidip bakacağız.
Çatlak çok mu büyük?
Hı hı.
Yani oturulamaz mı?
Hadi sen git yat. Düşünme şimdi bunları.
Uyudun mu kızım?
Uyudu sonunda.
Mine, yarın Cansu okula gitsin yavrum.
Ne okulu anneanne ya?
Bize bir şey olmadı. Hepimiz iyiyiz sonuçta. Hem henüz yeni başlamışken aksatmasın yavrum. Hem bir ay eksiği var.
Hiçbir yere gitmiyor anneanne.
Sen böyle yaparsan adet haline getirir bilesin.
Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Siz merak etmeyin.
Ödüm patladı, ölüyoruz sandım.
Sorma ben de.
Ne yapacağız peki?
Nasıl yani?
Ya ben bir daha giremem o eve.
Tamam canım girmeyiz de.
Burada mı yaşayacağız hep?
Ya dur bakalım bir yarın olsun da.
Alo. İyisin değil mi? Herkes iyi.
İyiyiz iyiyiz merak etme. En azından burada çatlak yok. Hadi sen de uyu artık yarın uzun bir gün olacak.
Tamam. İyi uykular. Seni seviyorum.
Ben de.
Emekler aş olmaz kalırsa, hayattan bıkarsın bir anda. Sen orada bugün çok uzakta.
Hadi sen de git yat. Yarın erken kalkacağız.
Nasıl uyuyayım abi?
Üzülme Ayşe Sultan. Biz ne badireler atlattık bu hayatta. Bunu mu atlatamayacağız? Değil mi?
Orası da öyle ya.
Huysuz haber verdin mi?
Aa, ben unuttum onu.
Aa,
Efendim.
Osman Bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.